Otomat nasıl atılır? Size onu göstereceğim. Duvara atıyoruz. Tam ortasına duvara yakın olacak şekilde otomatı atıyoruz. Kenarlarından hiçbir şekilde açılamaz. Ulaşmak içinse çatı yapıyoruz şuraya ve açabiliyoruz. Eğer iki tane atmak isterseniz düz bir şekilde atmamalısınız. Çünkü kenara yakın olduğu için açılabilir. Onun için hafif çapraz bir şekilde bu şekilde atıyoruz. Bunu da diğer yönde hiçbir şekilde açılamaz. Fazla çapraz yaparsanız üstten atlayabilirler. Çatıyı atıyoruz. Soldakine ulaşabildik. Sağdaki için ise bu taraftan atacağız. Bu şekilde alabiliyoruz. Gelelim pencereye. Yine iki tane buraya sığıyor. Kenarlarından açılamaz. Sadece sizin olduğunuz taraftan buraya da bir pencere koyarsınız. Diğeri ise bu şekilde dışarıdan sadece böyle gözüküyor. Otomatlarının üstünün açık olması lazım. Eğer kapatırsanız dronlar gelmeyecektir. Sadece yürüyerek alırlar.